Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz sizinle bisiklet yarışması yapacağız.
Merhaba.
Hangi bisiklet daha güzeldi? Ama bisiklet bir tuvalete gideceğim ben bir dur. Elif sen konuş arkadaşlarla, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Ne yapacağımızı anlat.
Arkadaşlar ne? Ne dedin ki anlamıyorum.
Ya boş ver, sen anlat.
Arkadaşlar merhaba. Akşam dışarı geçtik. Çünkü neden? Akşam çok güzel dediler de orada bakın burada dede oturuyor. <coughs> Orada merdivenin yanında oturuyor arkadaşlar. Şimdi size bir şey, anneannem de burada, Efe de burada tartışıyorlar. İşte ne yapayım ki ben? Oturuyorum bunun üstünde bakın. Şöyle oturuyorum burada. Arkadaşlar ben gitmeden önce de size söyleyeyim. İşte burası Beranların evi. İşte orası Beranların evi. Beranların evi. Ne yapayım? Beranların evi diyor ama başkasının evi. Ben bilmiyorum ki burayı da. Akşam işte. Şarkı böyle gördüğünüz gibi. İşte akşam akşama geziyoruz bakın. Orta tarafta her yer. Bak Efe arkadaşlar var burada. Efe, Efe. Bak. Ne oldu?
Buna bir işkence kanlık olacak bak.
O değil ki. Bak Efe arkadaşlara bak. Ben nereye gidiyorum bak arkadaşlar. Ne?
Elif.
Ne?
Hadi.
Arkadaşlar merhaba dedim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar
Dışarısını gösterdim. Akşam olmuş.
Şimdi nasıl bisiklet süreceğiz? Elif ilk baş bana gösterecek. Elif çık şuraya.
Hı?
Araba geliyor kenara. Efe araba geliyor. Gel Elif çık şuraya çabuk Elif. Çık. Çık çabuk bas. Çabuk çık. Sen arkadaşlar bana çıkarsın.
Kızım bacakları ayrılmasın kızım, Allah korusun. Halim'in arabasına binmeyin şimdi, İrfan ablan kızar.
Bana ne?
Kızım demir bacak.
Bana çekecek o. Çek Elif.
Akşam.
Ya git.
Tamam.
Şöyle tut Elif, tamam mı? Bana doğru. Şöyle tut ya da.